Japonya'da da çok güzel bir tecrübeniz var, iş tecrübeniz var. Onun sizin buradaki yaptıklarınıza katkıları, etkileri nelerdir? O konuda bizi biraz bilgilendirir misiniz?
Çalıştım. O zaman tanımadığım kişi meğerse Japonya'nın en önemli hocalarından biri. Konferansta benim anlattığımı beğeniyor. Ben oraya gittim ama hiçbir fikrim yok. Yani ne eğitimimde uzak doğu merakı var ne başka bir şey. Gittim. Gittiğimin akşamını dedi, ne yapıyoruz şimdi? Nasıl ne yapıyoruz? Ben adapte olacağım, <laughs> Japonya'yı öğreneceğim. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz derken aslında bir hafta sonra çok şey yapmaya başladım. İki şey öğrendim. Bir tanesi iyi işlere teşekkür edilmesi gerektiğini. İkincisi hiçbir şeyin kişisel değil, iş hayatında yaptığımız bütün eleştirilerin işle ilgili olması gerektiğini ve bunu öğrendiğim andan itibaren aslında hayatım profesyonel anlamda kolaylaştı.